Bu ne?
Bulgari aşkım.
Bu ne Rüveyda?
Bulgari aşkım.
Yaklaş Fazilet.
Bakar mısın?
Kız böyle yaklaşsak bize de bulaşır mı acaba?
Aa,
Aa, Meltem bu ne?
çok iyi değil mi?
Eyvah eyvah, bunu nereden gördünüz? Şöyle yapayım.
Büşra bu ne Büşra? Kız bir şey söyleyeceğim.
Vallahi yenge.
Bunu bugün bizim yanımızdan kaçırırlar. Ha? Bunu sıkı tutalım. Ha?
Kolyemi takacağım.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Aa, kız biz bunu bugün bırakmayalım. Yan yana dolaşalım, kendimize
Vallahi.
Aşkım senin şahmeranın çok güzel, çok beğendim.
bağlayalım. Ya kız benimki seninkinin yanında Allah aşkına sesi çıkmaz, soluğu çıkmaz.
Ben de alacağım şahmeran.
Şuna bakar mısın güzelliğine? Şöyle kadar.
Evet, bayağı iyi.
Harika
Güzel.
Bir daha bir bakabilir miyim?
valla.
Ben de hiç
Aynen, yok
Ay,
bakmayayım.
böyle bir şey vallahi.
biz de istiyoruz.
Gerçekten biz de istiyoruz.
<laughs> Biz de istiyoruz.
Bulaşır mı yan yana geçsek?
Bulaşır bence.
Aynen, bulaşır mı?
<laughs> Bizim de kaburgalarımız var.
Olsun, bizim
Evet.
Kaburga getirdik.
kaburgaları pek ses çıkmıyor bunun yanında.
Şahmeranı çok güzel.
Değil mi?
Bursa'dan mı geldi?
Yok yok.
Evet,
Özlemciğim,
Yok yok ha.
Bursa'dan geldi.
sen bunun yanına değil de Tayyar'ın yanına git en iyisi.
Vallahi gerçek.
<laughs>
Aynen, ben yana gidip geliyorum.